Evet, 6. sorumuzu bitirmiştik. 7. sorumuza geçeceğiz. Geçmeden önce devam ettiğimiz bir konu daha var. Şimdi ne diyordu bize? Hangisindeki sessiz harf daha fazladır? Bakın ismini yazdım. Portakal, karpuz ve elma. Bakın sessiz harfleri saydım. Bunda 5, bunda 4, bunda 2. Hangisinde en fazla? 5. O yüzden cevap A'dır dedim. Siz evde bol bol bunları çözdükçe değerli velilerim sizler de yardımcı olun çocuklarınıza. Konuyu daha iyi kavrayacaksınız. Bilginiz olsun. Şimdi diğer soruya geçelim. Evet, çok kolay bir soru. 7. soru. Bakın yoktur diyor. Kırmızıyla yazmış buraya. Yok. Olmayanı bulacağız. Türkçe'de alfabemizdeki hangi harfle başlayan sözcük yoktur? Çocuklar bakın şıklardan gidelim yine. Ama ben size şunu söyleyeyim. Yumuşak G yani H diye belirttiğimiz sesle başlayan herhangi bir kelime yok Türkçe'de. Cevabımız B olacak. Ama şuraya bakalım. Bakın G demiş. Gemi mesela bakın çocuklar. Gemi. Gemi bakın başlıyor. Mesela J harfi jale, jale ya da jilet. Evet. J harfiyle J harfiyle başlayan da var. Evet, yani başlamayan hangisi? B. Yumuşak G, R harfiyle başlayan kelimemiz kesinlikle ve kesinlikle değerli çocuklar yok. Bilginiz olsun. Şimdi geçiyorum bu soruyu da bitirdiğimize göre. Yukarıdaki hayvanlardan kaçının adında K, K, K sesi vardır? Bakalım. Bakın adında K sesi olacak. Bu nedir? Eşek. Eşekte K sesi var sonda. Demek ki bunda var. Hop 1 yazdım. Bu ne? Bu bir fare. Fare yazıyorum ismini. Fare. K sesi var mı? Yok. O zaman bunda yok, eliyorum. Bu ne? Kedi. Kediyi yazıyorum. Evet bakın. K sesi var başta. Bunda da var. 2. Bu nedir? Koyun. Koyunu yazıyorum. Başında K harfi var. Evet. 3. Bu nedir? Ormanlar kralı aslan. Aslan. Evet yazıyorum. Peki içinde K sesi var mı? K sesi yok. Bunda da yok. O zaman eşekte var 1. Eşek K.
Kedi 2, koyun 3. Toplam kaç tane var? Bakın 3 tane. Cevap B şıkkı, işaretle hemen. İşte bu kadar. Çocuklar siz gördüğünüz hayvanları yapacaksınız. Dikte yaparken, ismini yazarken kesinlikle dikkat edin çocuklar. Tek tek kontrol ederek yazın ki yanlış yapmayın. Diğer soruya geçelim. Yukarıdaki sözcüklerden hangisindeki ünlü harf sayısı diğerlerinden farklıdır? Şimdi çocuklar kelimelerimiz var. Kelimenin eş anlamlısı neydi? Sözcük. Sözcüklerden, kelimelerden hangisinde en çok ünlü harf vardır? Bakıyorum. Şimdi sesli harflerim neydi? A, E, I, I, O, Ö, U ve Ü. Kaç tane vardı sesli harfim? 8 tane sesli harfim vardı. Şimdi geçelim kelimelerimize. Sonbahar demiş. Ünlü harfleri sayacağım. O var. 1. A var. 2. A var. 3. Kaç tane varmış bunda? Hop. 3 tane. Bakıyorum. Öğretmen. Öğretmen. 1. 2. 3. Kaç tane varmış? Bunda da 3, bu da 3'tü, bu da 3. Demek ki bunda bir şey var. E 1, E 2, I 3, O 4. Kaç tane var bunda? 4 tane var. Farklı olanı soruyor. Bakın bu 3, bu 3, bu 4. Hangisi farklı? Bu farklı. Cevap C olacak. Şimdi çocuklar, burada bir şey daha söylemek isterim. Farklı olan hangisiydi? Televizyon olduğu için cevabımız C şıkkı dedik, değil mi? Şunu da göstereyim hemen. Bakın çocuklar, farklı olan televizyon, değil mi? Televizyon. Televizyona bakıyorum. Çocuklar şıklarda televizyon yok. Bakın burada bir yıldız var, burada bir daire, burada bir kare. Televizyonun önünde, bakın televizyonun önünde hangi sembol var? Yıldızın yanında sonbahar var. Yıldız değil. Yıldızı eledim. Öğretmenin yanında daire var. Ben neyi arıyorum? Televizyonu arıyorum. Bakın televizyon yanında ne var? Kare var. Cevap kare olacak. İşte bu kadar basit. Bunu da bu şekilde yapabilirsiniz. Şekiller gördüğünüz zaman yanlışmayın. Yani yanlış herhangi bir şey yapmayın. Evde bol bol tekrar yapmanız gerekiyor. Bazı kelimeler sembollerle ifade edilebilir. Bilginiz olsun. Burada da aynı şekil oldu. Mesela televizyonda kaç tane ünlü harf vardı? 4 tane. Öğretmende 3 tane.
Sonbaharda 3 tane. 3, 3 ve 4. <coughs> Televizyondaki farklı olduğu için 4 televizyonu seçtim. Ama televizyon şıklarda yok. Bakın yıldız var şıkta. A şıkkında yıldız, B şıkkında daire, C şıkkında kare var. Ben televizyonun önünde ne var? Kare var. Kare simgesini bulacağım. C şıkkı. Sorularımız bu kadar çocuklar. Evde bol bol tekrar yapacaksınız. Artık test aşamasına geldik. Test aşamasında da artık sürekli bol bol sorular çözeceğiz. Hepinizi seviyorum. Bol bol ders çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.